Evet arkadaşlar. Sizinle birlikte bunu oynayacağız. <laughs> Red Ball oynayacağız. Şimdi ben şeyi bitirmeyi amaçlıyorum. Zaten neyse bitirmeyi amaçlıyorum yani. Bu level yani. Level değil de seviye. Ay seviye. Ay, yapamadım. Beklemeyin. Heh, yeşil tepeleri bitirmeyi amaçlıyorum. Bu videoda yeşil tepeleri bitireceğim. Daha sonra daha farklı şeyler. Daha farklı şeyler dediğim diğerleri. Bir daha Paper Leo çekmeyeceğim bu arada. Size söyleyeyim. İşte söyleyebilirim. Niye kulaklık şimdi? Ayarlar. Tamam. Bir şey değişmeyecek de gerçi. Ah. Hadi şuraya geçelim. Neyse boş verdim onu da şimdi gireyim yani. Ne? Aa, toprak yapı var. Arkadaşlar. Hacer nerede? Bunu da kapatalım. Bir yazalım. Minecraft. Heh, gözü. Hadi bakalım. Evet. Ya evet yazıyorum. Of.
Tamam, şurada dursun. Oğlum var ya aslında güya iki saattir oynuyorum. Oyun oynuyorum. Bir buçuk saattir. Ama aslında hiç video çekemedim. Video çekmeye çalışıyorum <laughs> bir buçuk saattir. Sadece çektiğim on dakika. Yok. Oğlum video çekerken oluyor işte öyle şeyler. Hayır. Boşver. Aybars de çekiyor bir yandan şu an. Aybars de video, videoyu bilgisayardan çekiyor. O B S'den. İstediğim kadar değil ya. Of boşver işte. Girdin mi sen? Niye girmiyorsun? Ebeveyn denetim değil mi? <laughs> Bilmiyor muyum? Ben, ben bende de vardı. Hesabı kapadım, yeni hesap açtım. O yüzden video çekebiliyorum. Yoksa YouTube'a giremiyorum. YouTube Kids'e giremiyor diyor. YouTube Kids'e girilemiyor diyor. YouTube'da YouTube yani. Ah, söyleyemedim. YouTube Kids Türkiye'de desteklenmiyor diyor. Heh. Ne bu? Heh. Evet, YouTube Kids oluyor ama YouTube Kids'e de girmiyordu. Hayır, sen şurada dur. Hmm, Hayır görmüyorum yani tabii ki. Ha. Do- oyunda mı? Oyunda görmüyorum şu an. Sunucu yerleştiriliyor diyor.
Abi oğlum F P S sıfır sanki. Oğlum bu ne? Oğlum sanki F P S sıfır gel bak.
Biliyorum zaten O B S'den çekersen öyle olur. Yani ya da başka bir şeyden. Bilgisayardan bu oğlum bu bilgisayar kötü anla artık.
Ya oğlum neden çektiriyorsun o zaman?
Öyle yükle. Öyle yükle, bir şey olmaz.
Ya oğlum çok kasıyor. Bak şuna aslında. Şuna bakarsan.
Evet. <laughs> Oo. Neyse bilgisayarınızın kötü bir bilgisayar olduğu anlaşıldı. <laughs> Neden tablette çektiğimizi anlarlar. Evet. Ay, mükemmel olmuş. Bir dakika, girişi buydu. Yukarıdan devam etmişsin. Yukarı çıkmışsın. <laughs> Çok mükemmel işte. <laughs> Evet, ne zaman yaptın ya bu kadar fazla? Yapı yapacağım. Ya he he. <laughs> He he diyorum. Bir dakika, o zaman şu basamak. Değil mi? Şurası basamak altı. Ne? Ne? Aybars ne?
Bence bilgisayardan e, şey yapınca öyle oluyor ya. Bilgisayardan açınca.
Ne? Ha. Yok oğlum, o öyle zaten.
Oğlum neden bunu önceden söylemedin ya?
Aybars komaya girdi. <laughs> Sinirlilik koması. <laughs> O kadar video çekti uzun uzun. Çok kalitesiz olmuş. Çok çok azıcık minicik F P S veriyor. <laughs> Çok canı sıkar benim yok. <laughs> Abi tek çekmekle şu çekmek daha güzel. Tek çektim az önce, video çok kötüydü. O neydi ya? <laughs> Evet. Hikaye oluyor işte videoya iyi. Aybars. Asıl sen benim git. Benim videoma bir baksana. Benim videom çok kötü oldu. Sen asıl benim videoma bak.
Sen
Bak. Bak. Çok kötü oldu hatta. Ondan
Oğlum neden yapıyorsun?
e, başka sesim çıkmadı. Şimdi sesi çıkmıyor. Neyse. Ee, bakayım acaba nasıl olmuş. Part iki gelecek arkadaşlar.